İyi günler değerli öğrencilerimiz. Bugün konumuz dere şiiri. Sayfa kırkta beşinci sınıf için. Okuyacaq özün, ama okumadan önce sizden ricamız fazla sayıda abone olun, like atın kanala. Paylaşabilirseniz paylaşın, diğer öğrenciler de bizden fayda bulsun diye. Başlayaq oxumağına. Dere nereden alır suyunu? Kardan mı, yağmurdan mı? Şu nazlı dereciğin yatağı çamurdan mı? Durup dinlenmek bilmez, kış yaz demeyip akar. Ovanın her yerini sularıyla o yıkar. Gülümser ağaçlardan serinlik döküldükçe, hayat verir her yana kıvrılıp büküldükçe. Duyulur türkülerin en coşkunu sesinden, ferah veren bir hava yayılır nefesinden. Durma gez yurdumuzu, ak dere berrak dere. Gezdiğin topraklara bolluklar bırak dere.